Herkese merhaba, Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size iş yerimdeki kedileri göstereceğim. Daha doğrusu iş yerimdeki kediler derken her sabah getirdiğim kedileri ve her akşam geri götürdüğüm kedileri size göstereceğim. Kediler içeride. Birincisi bu kedimiz Snowman. Snowman ismini koyduk. Kardeşi Felix. Burada kendisi bizim kedimiz Felix ve kedimiz Luna, bebek Luna. Zaten hepiniz tanıyorsunuz bunu. Yani bu kediler şimdi asıl evimde yaşıyorlar. Bu arada hepsi bana çok bağlandılar. Görüyorsunuz. Sürekli oynamak isterler. Sağlıkları yerinde. Bu yılın yavruları belli zaten. Yani şu anda bunlar yaklaşık üç aylık. Bu da yaklaşık bir buçuk aylık bizim Luna. Hala da biberonla besliyorum aynı zamanda. Biberonla mama veriyorum. Yani son dönemde belli platformlarda mesela Instagram, Facebook bu kedileri sık paylaştım. Millet de bayağı bu kedileri sevdiler. Sürekli takip ediyorlar. Gerçekten de çok da sevimliler. Çünkü bana nasıl geldiklerini ilk günden beri bunları paylaşıyorum. Ama tabii ki kısa videolarda, resimlerde olan paylaşımlarım genelde milleti teşvik amacıyla yapıyorum bu paylaşımlar tabii ki. Yani bunlar ne kadar masum olduklarını, ne kadar sevimli olduklarını, hiç kimse bir zararlı olmadıklarını tabii her zaman göstermek istiyorum. Şimdi bir de bunlar tabii ki akıllı kediler. Şu anda yanıma gelen kedi benim kedi Liza. Bu dükkanın kedisi. Pişt, Liza yapma. Yap. Bu arada kediler oradan inebiliyorlar. Gel gel. Gel buraya, Liza size kızmasın. Bu kediler de şu anda ödül mamaya da biraz alıştılar. Yani bu sevimli kediler bu şekilde her gün oynuyoruz, seviyoruz ve tabii ki bakıyoruz. Tamam kızma. Yani bu kediler de bana nasıl geldiğini size aynı zamanda anlatmak istiyorum. Zaten önceki videolarda Luna'nın video görmüştünüz. Bir telefon gelmişti bana. Onun üzerine gittim. Biraz kilometre yaptım. Kedi aldım, getirdim. Yaklaşık bir aydır biberonla besliyorum. Asıl bugünkü konu bu iki tane kedimiz. Yani Snowman ve kardeşi Felix. Bu kediler aynı şekilde bana bir telefon geldi. Kimden telefon geldi? Şimdi biz burada herkes bizi hayvansever diye biliyor. Zaten de öyleyiz. Yan tarafta optik mağazam var aynı zamanda. Orada bir çalıştığımız bir göz doktoru var. Çünkü bizim burada muayene götürüyoruz. Ölçüyorlar. O muayene göre biz burada gözümüzü yaptırıyoruz. Oradan bir telefon geldi bana. İki tane anneleri kaybetmiş olan yavru kediler var diye demişler. Ben de tabii ki öyle deyince hayvan severiz. Tabii ki dayanamıyoruz. Hemen gittim kedilere bakmaya. Baktım karşımda bu iki tanesi yatıyordu. Yattıkları için baya bir hiperaktifler. Çok oynuyorlar, çok zıplıyorlar. Uykuları gelmişlerdi. Baktım oturuyorlar, yatıyorlardı orada bir sandalye üstünde. Ben de kedilere baktım. Zaten caddeye sıfır. Araba geçiyor. Araba geçtiği için hayat tehlikelileri de var aynı zamanda. Tamam gelin siz bir inin buradan. İnin bakalım. Yeterince orada oynadınız. Tamam biraz daha bunlar tabii ki oynasınlar aynı zamanda. Tamam Luna gel bakayım. Ne istiyorsun sen? Sen sabahtan beri çok hiperaktifsin Luna. He? Ne istiyorsun sen bebek? Ha, sen sabahtan beri sürekli bizi çağırıyorsun. Sürekli bir şeyler diyorsun. Ne istiyorsun sen? He? Ne istiyorsun sen? Bak nerede. Ne güzel oynuyor. <laughs> Bizim bebek Luna maşallah gerçekten, yani benim kedi olduğu için değil ama gerçekten baya bir tatlı bir kedi yani, çok hareketli, çok sevimli. Şimdi tabii ki ben de o zaman gittim Snowman ve kardeşi Felix, isimlerde yeni koydum. Uzun süre bir isim arıyorum zaten kendilerine. Snowman ve Felix'i aldım, getirdim, tedavilerini yaptırdım. Her zaman çünkü çok kedi olduğu için evimde şu anda fazla yavru yok ama bir on beş ayın altındaki kediler var, on iki ayın altındaki kediler var. Önce bir onları karıştırmadan, birlikte yaşamadan önce bunları tabii ki önce bir veterinere götürdüm, tedavi ettirdim. Sağlık kontrolleri yaptırdıktan sonra o zaman arkadaşların, yeni arkadaşın arasında katıldılar. Şimdi kediler evdeler, çıkıyorlar, bahçelere giriyorlar, çok oynak oluyorlar. Son günler Luna ile baya bir kaynaştılar için ben de bu kedilere karar verdim ki gündüzleri ve akşamüstü ve gündüzleri, sabahları dükkana getireyim. Hem Luna ile oynasınlar çünkü Luna hala biberonla besliyorum. Yeni yeni yemek yemeye başladı. Hem de oynasınlar, zıplasınlar ve hiçbir tehlikeleri yok. Dükkan onların, kafalarına göre takılsınlar. Zaten oynuyorlar burada. Bakın bir oraya gitti. Hepsi oraya gitti. <laughs> Yani ne güzel oynuyorlar. Hepinizi görüyorsunuz. Yani insan der ki nereden nereye? Anneleri kaybeden üç tane yavru kedi var şu anda karşınızda. Bu yavru kediler de dediğim gibi anneleri kaybettiği için yalnızlar. Bana denk geldiler ve ben de bunlara sahip çıktım. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Hem oynuyorlar hem de mutlular. Sağlıkları da çok şükür yerinde. Şimdi arkadaşlar benim size bu videoda anlatmak istediğim ne? Ben size burada tabii ki yavru kedi gösteriyorum. Son durumları da gösteriyorum. Nasıl olduklarını da gösteriyorum. Ama son zaman inanılmaz çok fazla mesaj gelmeye başladı bana. Yavru kedi var mı? Yavru kedi var mı elinizde? Yavru kedi istiyoruz. Yani bunu sahiplendirmeyi düşünüyor musunuz? Mesela Luna'yı veya Felix'i veya Snowman'ı. Ben bugüne kadar hiçbir kedi sahiplendirmedim. Ve sahiplendirmeyi de düşünmüyorum. Ama ben size ne anlattım az önce? Bana telefon geldi. Gittim kedi aldım. Bana telefon geldi. Gittim öbür iki kedi aldım. Yani benim bu kediler sokaktan gelmeler. Bu mevsimde özellikle Haziran sonuna kadar baya bir yavru karşınıza çıkar. Sahiplenmek isteyen olan arkadaşlar bu sırada özellikle platformlarda çok sahiplendirme sayfalar var. Gruplar var. Ben mesela kendim de bir grup yönetiyorum son dönemde. Bir arkadaşım bana rica etti. Yardımcı olabilir misin? Ben de orada mesela moderatörlük yapıyorum şu anda. Orada günde kaç tane yavru kedi var diye sahiplendirme sayfa var orada. Biz de orada kaç tane günde ben mesela kendim birebir onaylıyorum oradaki sahneler yani. Onun için arkadaşlar kedi sahiplenmek istiyorsanız gerçekten çok kolay. Çünkü şu anda çok yavru var. Ama bir şey de bilmeniz gerekiyor. Bu ufak yavrunun şu anda diyelim ki ne güzel tatlı üç aylık bir kedi.
Ama şimdi çok güzel yavruyken güzel tatlı da ama bunun yaşı evin içinde yaşarsa, sağlıklı yaşarsa, sağlıklı, sağlıklı mama yerse, beslenirse bunun yirmi yaşına kadar bir ömrü var arkadaşlar. Bunu da bilmenizi istiyorum yani. Sahiplenmeden önce yarın yok kedim var diye sahiplendirmek istiyorum, büyüdü diye, yok tatile gidemiyorum, yok sağa sola gidemiyorum diye muhabbete dönmemesi için iyi düşünün bunu. Çünkü yavruyken görüyorsunuz şöyle oyuncak çıkarıyoruz. Hemen geliyorlar, hemen oynuyorlar. Bakın hemen duydular, hemen şaşırdılar. Nereden geldi bu ses yani? Yavruyken hepsi oynuyorlar şu anda. Bakın ne güzel hepsi oynuyorlar kediler. <laughs> Ama büyüdüler zaman tabii ki de tembelleşir biraz bu kediler. Onun için buna dikkat etmeniz lazım yani. Çünkü bunlar büyüyecek arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi yıla kadar bir ömürleri var. <laughs> Yıkatmışken şöyle biraz bir oynayalım. Yani ilk başlarda insan der ki bir kedi buldum ama evdeki kedi kabul etmedi. Şimdi ilk Luna geldi, sonra Felix ve Snowman geldi. Ama bakın boy onların yarısı, yarısı kadar yani. Bakın bu onun yarısı şu anda. Ama bunlara bir kızıyordu, bir kükrüyordu, büyüklere korkutuyordu Felix ve Snowman'ı. Ama ne oldu? Bakın şu anda nasıl oldular. Alışıyorlar zamanla birbirlerine yani. Bunun alışma süresi birbirlerine bir hafta sürdü. Ama şu anda hiç de ayrılamıyorlar. Bakın özellikle Luna evde çok oynadığı için bunlarla, buna bir sebep. Bunları dükkana getirme sebeplerden birisi budur yani. Arkadaşlar size demek istedim. Hayvanlar uzun ömürleri var. Hepsi sokaktan gelmeler. Ve size de göstermek istedim. Huzurlu. Ben şu anda çok huzurluyum. Niye? Çünkü bunlar mutlu olduğu zaman ben de huzurlu oluyorum yani ister istemez bu hayvanlar. E bugün de size Felix ve Snowman'ın bana nasıl geldiğini anlatmış oluyorum. Hem de tabii ki sahiplenmeden önce dikkat etmeniz bazı şeyler de tarif etmiş oluyorum. Özellikle uzun ömürlü bu hayvanlar. Bunu da mutlaka bilmenizi istiyorum. Çünkü her zaman öyle yavru kalmaz bu kedi. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.